Merhaba, hoş geldin. Günümüzde bağımsız olan ülkelerin çoğunun kendine ait para birimi vardır. Dünyadaki bazı ülkeler ise dünyanın önde gelen, güçlü, gelişmiş ülkeleridir. Bu ülkeler güçlü olmalarında etkisiyle dünya ekonomisinde çok baskın bir yere sahiptir. Para birimleri rezerv para birimi olarak kullanılır. Dünyada kullanılan rezerv para birimleri arasında örnek vermek gerekirse İngiliz sterlini, Euro, Amerikan doları vardır. Amerikan doları günümüzde dünyada kullanılan bütün rezerv para birimleri arasında açık ara en önde gelen para birimidir. Tabii tarihe baktığımız zaman Amerikan dolarının her zaman dünyanın ana rezerv para birimi olmadığını görürüz. Peki tarihte hangi ülkelerin para birimleri rezerv para birimi olarak kullanıldı? Gelin bu videoda bin iki yüz elli yılından başlayarak günümüze kadar dünyada kullanılan başlıca rezerv para birimlerine bakalım. İyi seyirler. Öncelikle altın, insanlık tarihi boyunca sahip olduğu özelliklerden dolayı her zaman değerli bir metal olmuştur. Dünyada kullanılan rezerv para birimleri çeşitli sebeplerden dolayı tarih boyunca sürekli değişse de altın hep sabit kalmış ve insanlar tarafından talep görmüştür. Kısacası rezerv para birimleri zamanla değişir ama altın hep kalır. Floransa florini, bir zamanlar İtalya'nın kuzeyinde yer alan bir şehir devleti olan Floransa'nın para birimiydi. Floransa şehri Avrupa'da Rönesans döneminin başladığı yerdi. Bu kentte dünyanın önde gelen sanatçıları, mucitleri yaşıyordu ve çağına göre gelişmiş bir yerdi. Floransa florini bin iki yüzlü yılların ortalarından bin dört yüzlü yılların ortalarına kadar dünyanın önde gelen rezerv para birimiydi. Venedik dukası, bir zamanlar İtalya'nın kuzeyinde yer alan Venedik Cumhuriyeti'nin para birimiydi. Bu devlet toprak bakımından küçük olsa da denizcilikte ve ticarette döneminin önde gelen ülkelerinden birisiydi. Özellikle Akdeniz ticaretinde Venedikliler çok baskındı. Venedik dukası bin iki yüzlü yılların sonlarından bin beş yüzlü yılların başlarına kadar dünyada kullanılan ana rezerv para birimiydi. Portekiz reali, Portekiz'in para birimiydi. Avrupa'nın batısında yer alan Portekiz, tarihte denizci bir devlet olmasıyla bilinir. Portekizli denizciler yaptıkları coğrafi keşiflerle dünyada önemli ticaret yolları bulmuştu. Portekiz İmparatorluğu tarihteki ilk küresel imparatorluk olarak kabul edilir.
Portekiz reali bin dört yüzlü yılların sonlarından bin beş yüzlü yılların ortalarına kadar dünyanın önde gelen rezerv para birimiydi. İspanyol reali İspanya'nın para birimiydi. İspanyollar Amerika kıtasını keşfedip Avrupalıların Amerika kıtasına göç etmesine başlamasına neden olmuştu. Bu keşifler sırasında İspanya özellikle Kuzey ve Güney Amerika kıtalarında pek çok toprağı ele geçirdi, deniz ticaretinde önemli bir yere sahip oldu. İspanyol reali bin beş yüzlü yılların başlarından bin yedi yüzlü yılların sonlarına kadar uzun bir dönem dünyada kullanılan ana rezerv para birimiydi. Hollanda guldeni Hollanda'nın para birimiydi. Hollanda Avrupa kıtasında yer alan küçük bir ülke olmasına karşılık tarihte denizci bir devletti. Hollandalı denizciler okyanuslara yelken açarak dünyada pek çok yeri ele geçirdi. Hatta bu dönemde deniz ticaretinde önemli bir yere sahip oldu. Hollanda guldeni bin altı yüzlü yılların sonlarından bin yedi yüzlü yılların sonlarına kadar dünyanın önde gelen rezerv para birimiydi. Fransız livresi Fransa'nın para birimiydi. Fransa tarihte büyük sömürge imparatorluğu kuran Avrupa ülkelerinden birisidir. Bir zamanlar farklı kıtalarda pek çok toprağı ele geçirmiş ve yönetmiştir. Fransız livresi bin yedi yüzlü yılların başlarından bin sekiz yüzlü yılların başlarına kadar dünyanın ana rezerv para birimiydi. İngiliz sterlini Birleşik Krallığın para birimidir. Bu para birimi bin yedi yüzlü yılların sonlarından bin dokuz yüzlü yılların başlarına kadar uzun bir dönem dünyanın ana rezerv para birimi olmuştur. Bu dönemde İngilizler dünya tarihinde görülmüş en büyük sömürge imparatorluğunu kurmuşlardı. Ve İngilizler dünyadaki tüm denizleri kontrol ediyorlardı ve dünya ticaretinde önemli bir yere sahiptiler. Amerikan doları Amerika Birleşik Devletleri'nin para birimidir. bin dokuz yüzlü yılların başlarından günümüze kadar bu para birimi dünyanın rezerv para birimi olmuştur. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın açık ara önde gelen rezerv para birimi olarak kullanılmıştır ve günümüzde de kullanılmaya devam etmektedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.